Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Sor.
Gülşah Hanım gitti galiba.
Gitti.
Yani hediye can neşesidir, güzeldir. Ben severim hediye almayı falan da. Niye herkes uyku seti abi?
Çünkü şimdi uyku setiyle başlıyoruz biz. İnsanlar güzel, sağlıklı uyusunlar.
Sonra kahvaltı mı yaptıracaksınız onları?
Kahvaltı yaptıracağız. Sonra öğlen yemeği, kışa sürdüğünde akşam yemeği, Ramazan'da sahur.
Keşke programın ismi şey olsaydı, öğle uykusu.
Hepsi bizden olacak efendim. Öğlen uyku. Hiç uyutuyor muyuz? Bak telefonlar bile çalıyor canlı yayınımızda.
Hesap yap, laf dinleme, hesap yap, bir şey konuşuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Biz Ceyhun'u susturmak için ne yapalım sizce? Güzel bir şiir dinleyelim değil mi?
Beni susturmak için
Evet.
sen işini gücünü bırak, programa katıl, susturmaya çalışsınlar.
Kıyamam sana ben. Kıyamam sana ben.
Peki bu şiirlerle ilgili önce bir iki bilgi verelim.
Lütfen.
Bu üç şiir kitabım var. Bu çocuklara biliyorsun geliri gidiyor. Her programa ben Türk Böbrek Vakfı'na bağışta bulunarak bulunma şartıyla katılıyorum. Böyle bir şartı sizden isteyemedik tabii bizim kanalımız olduğu için ama yine de Türk Böbrek Vakfı'na bağışçıları, insanları biraz dikkatini çekebilirsek diyalize bağlı bir sürü çocuk, bir sürü yaşlı vatandaşımız var.
Biz zaten yapıyoruz ama.
Lütfen Türk Böbrek Vakfı'na ilgi göstersinler, arka göstersinler.
Duyarlı olalım, evet.
Ellerinde avuçlarında ne varsa paylaşsınlar. Şimdi tüm geliri yine Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na giden kitabımdan bir şiir okumak istiyorum. Bunun öncesinde de bu geliri bırakma ile ilgili çok uzatmak istemiyorum ve bölmemek için ama bazıları, isim vermek istemiyorum, şu an çok ünlü birisi bir kitap çıkartıyor, bir tekstil firması kuruyor, bir ürün çıkartıyor ve ilk yıl gelirinin %20'sini çocuklara bırakıyorum diyor. Bunu yemeyin.
Evet, %20 diye bir şey olmaz.
Bunu yemeyin.
Yani yardım ediliyorsa.
Eğer birazcık candan insanlarsa lütfen süresiz ve yüzdesiz bıraksınlar gelirlerini çocuklara. Kullanmasınlar daha doğrusu.
Ancak başımıza geldiği zaman değil hayat.
Evet.
Hayat bir bütün olduğu için başına gelse de gelmese de onlar bizim hastalarımız.
Değil mi?
Öyle bakmak gerekiyor. Çok doğru.
Evet, bunu da söylemiş olalım.
%20 de bağış olmaz.
Şimdi hemen fazla vaktimizi almadan o ilk kitabımdan şiirimi değerli profesörün ilgi alanı olan aşka armağan ediyoruz.
Dinliyoruz efendim.
Ben seni seviyorum, sen gezmeyi. Senin hep gittiğin yere hiç gelemiyorum ben. Öylece durmayı seviyorum. Durup ardından bakmayı. Ama sen yürümeyi seviyorsun. Hem de arkana bakmadan. Yaprak seviyorum ben yaprak. Kuru yaş ayırmadan sen ezmeyi seviyorsun. Neye bastığına bakmadan.
Bir gibisin.
Allah razı olsun.
<laughs> Ne kadar güzel. Bir telefonumuz var.
93'te başladım çalışmaya. Yazar mısın?
Erken ama çok erken.
Vallahi.
Ayşe Hanım İzmir'den arıyor.
Hadi ya.
Şimdi Ceyhun buna da laf edecek ama öncelikle merhaba diyeceğim.
93.
Ayşe Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bir uyku seti verelim mi Ayşe Hanım'a?
Hayır efendim. Bu sefer Ayşe Hanım'a pike takımı hediye ediyoruz.
Yine uyku. <laughs> En sen üstünüzü örteceğiz yakında falan.
<laughs> Yaz olduğu için. Evet Ayşe Hanım.
Yorgandasın.
Alo.
Sorunuzu alalım.
Hı hı. Ali Bey'e bir sorum olacaktı benim.
Buyurun.
Bu banka kredileriyle alakalı soracaktım. Ev aldığımızda eğer bir terslik olup birkaç taksit ödeyemeyince bankanın el koyup evi sattığını duymuştum.
Hayırlı.
Evet.
Bunun ayrıntılarını Ali Bey'den öğrenmek istiyordum.
Şimdi aslında bu benim uzmanlık alanım değil.
Evet, şimdi onu diyecektim.
Yani banka kredileri konusu ama tabii ki mutlaka büyük ihtimal ipoteği de vardır. Belli müddet ödemezseniz o banka el koyacaktır evinize. Ama benim uzmanlık alanım değil.
Oh be, her şeyi buldun Ali Bey, sor.
Evet. Tabii Ali Bey bütün biliyor hukuki kanunu her şeyi ama gerçekten sizin o elinizdeki kağıdı bir gün göstermek istiyorum. Ben zannediyordum ki notlar. Hayır, Ali Bey'in sistematik bir çalışması var onunla alakalı değil mi?
Evet.
Mesela tak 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 20 yıl sonra diyor ya 5 yıl sonra şey olacak diyor. Fakat bakıyorum orada ne 5 yıl var ne 20 yıl var.
Yok, o benim sistematik bir çalışmam var. Yani bir de şu var. Hemen hemen günde 4000 yakın e-mail alıyorum.
O nasıl okuyorsun?
Okuyamıyorum tabii.
Ha.
4000 maili birer dakika okusam 4000 dakika yapıyor. Bir dakika cevaplasam 8000 dakika yapıyor.
Adam her şeyi hesaplıyor ya.
Yani bütün bunları yapmak için de 3 gün
Bakar mısın?
4000 dakika mi?
gerekiyor. Burada tabii günde 10-15 kişi ancak cevap verebiliyorum ama çok soru geldiği için sorular sordukça da insanlar bir kere emekli oluyorlar. Ben günde 1000 kişi emekli etmiş oluyorum bu anlamda.
Ya.
Bu anlamda konunun uzmanı oluyorum.
Çok güzel.
O anlamda, o nedenle.
Çok doğru.
Ama sorulardan da kurtulma imkanı yok. Artık pek dışarıda çıkamıyorum yani o nedenle de. Yani normal ara...
Ben onu diyorum gerçekten Ali Bey'le yürümek çünkü bizim burada telefonlarımız bitmiyor. Fakat yayın akışında başka konuklarımız ve başka konularımız olduğu için dolayısıyla ama gerçekten telefonlar durmuyor.
Yani
Sosyal güvence çünkü adı üzerine.
Duyuyorum zaten ben
Duyuyorsun değil mi?
dolayısıyla
çalışmaları.
Evet.
strese ve depresyona neden olan bir sürü olay ve olguları siz birkaç dakikada
Evet.
Evet, çözüyorsunuz.
çözümleyebiliyorsunuz. En güzeli de bu tabii.
Çok önemli.
Evet.
Ceyhun bu arada şeyi soracağım sana. Hani radyoda, televizyonda şov yaparken orada burada. Evet ya ben burada hepsinde çok mutluyum ki bu işi yapıyorsun ama burası benim yerim.
Sahne.
Sahne.
Biraz önce konuştuk ya, gerçekten sahnede yani radyoda, televizyonda hep arkamızdan gülüyorlar. Belki de kitaplarda arkamızdan duygulanıyorlar ama sahnede olunca ne yapıyorsunuz hep onu direkt verimi alabiliyorsunuz gözlerde, ışıklarda.
Birebir cevap.
Zaten Türkiye'de baktığın zaman senin işini yapan çok az insan var.
Benim meslektaşım yok diyecek kadar az. Yani hepsini birden yapan yok.
Yok değil mi?
Evet. Yani şiir yazıp komedyen olduğu halde şiir yazan Yılmaz Erdoğan var ama radyo programı yapmıyor.
Yılmaz var, Yılmaz Erdoğan var. Radyo yapmıyor.
İşte sahneye çıktığı halde televizyon programı yapan Beyazıt Öztürk var ama o da radyo programı veya şiir yazmıyor.
Cem Yılmaz var. Radyo programı. Ama bak radyodan çıkan o kadar çok insan var ki şu an mesela Beyazıt da radyodan, Okan,
Okan Bayülgen yani.
Okan Bayülgen radyoda.
Serdar Ortaç, birçok başka Teoman değil mi bu?
Aa, Teoman yok, ne alakası var ya?
Onlar radyodan değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Ama çok var.
Teoman bardan çıktı Teoman.
Var. <laughs> Çok var radyodan. Demek ki radyonun insanlara getirdiği bir...
Ama ben çıkmadım henüz. Hep radyodaydım ya aynı zamanda.
Evet, radyoyu hiç bırakmadın sen.
Hiç bırakmadım radyoyu. Ne televizyon programları olduğu zaman da, sahne olduğu zaman da.
Ama radyo da çok zevkli. Yani aşırı zevkli. O radyonun stüdyoda olmak gerçekten çok hoş.
Yaz abi. 16 Ocak 99'dan beri yapıyorum. Gün hafta içi 5 gün.
Ya. Emeklilik.
Kaç program olmuştur?
Epey olmuştur. <laughs>
Evet. <laughs> Çok güzel.
Sevim Hanım arıyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Açelya Hanım.
Nasılsınız?
Nasılsınız Açelya Hanım? Sizi çok seviyorum.
Sağ olun.
Ben Ayvalık'ta misafirim. Dün de aradım, düşüremedim. Bugün mutlaka düşüreceğim dedim. Başladığından beri arıyorum sizi.
Ay çok sağ olun.
Çok seviyorum, çok hoşsunuz. Ekranı dolduruyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Trt harika.
Çok teşekkür ederim.
Ekranı dolduruyorsunuz, biraz eleştiri gibi ama.
Her şey görmek çok mutlu ediyor. İnanın Ayvalık'ta bütün sitede herkes sizi seyrediyor.
Onu sevinmemesine.
Ay çok teşekkür ediyoruz.
Şu anda.
Buradan Ayvalık'a selamlar
Çok heyecanlıyım,
Biz geleceğiz eyvallah
söyleyelim sizin.
kusura bakmayın.
sayısal gece olarak.
Sayısal gece olarak bu arada Ceyhunlar Ayvalık'a geliyorlarmış. Ne zaman?
Öyle mi? Hemen gider izleriz Ceyhun Bey.
Siz işinize bakın ama bir iki ay sürebilir.
<laughs> Tamam.
Sonra beklemeyelim orada <laughs> söz ver diye.
Teşekkür ediyorum. Ceyhun Bey'i de çok seviyorum. Misafirleriniz de öyle.
Allah razı olsun.
Ben Ali Bey'e bir sorum olacaktı.
Ali Bey.
Ben 96'da emekli oldum.
Buyurun.
Yararlanıyorum değil mi ki şu şeylerden,
K'den.
Sevim Hanım, siz 1987 ile 95 yıllar arasında çalıştınız sanırım.
yardımlarından? Evet, evet. Evet, çalıştım efendim ben.
Peki evli misiniz efendim?
Evliyim efendim. 3 tane çocuğum var.
Peki eşiniz de çalışıyor muydu?
Eşim, ben emekli sandığa mensubum, eşim sigortalı.
Peki şöyle bir şey var. 1987 ile 95 yıllar arasında hem erkek hem kadın çalışıyorsa sadece aile reisi sıfatıyla erkeklere key ödemesi verildi, kadınlara key ödemesi verilmedi.
Öyle mi?
Aa.
Eğer bu durumda o 87-95 yıllar arasında sizin için de key ödemesi yapılmışsa ama eşiniz çalıştığı dönemlerde yapılmamıştır.
Ha.
Bunu söyleyebilirim size. Bu durumda size key verilmeyecek, sadece eşinize verilecek.
Evet. Eşim, ha tamam. Onu merak ediyordum hep Ali Bey, teşekkür ediyorum.
Biz
Eşim de yanımda.
Tamam.
de size Seviye Hanım pike takımı hediye ediyoruz.
Pike.
Yalnız bu arada yine de bir hata yapmış, size de para vermiş olabilirler.
Ha, buyurun efendim.
Keyödemeleri.com isimli web sayfasından önümüzdeki hafta sayfa açılacak.
Evet, ben yazayım. Tamam.
Oradan kontrol edin. Keyödemeleri.com.
O parayı da geri getirin.
<laughs>
Tamam. Not ettim. Çok teşekkür ediyorum
Ay, sağ olun.
Şey bu ya.
Ali Bey.
Ayvalık'a sevgilerimiz, saygılarımızı iletin.
Çok sağ olun.